Bir dakika baba. Şunu dişiyi ben çıkarayım da.
Ne yapacaksın şimdi?
Ne bileyim, bu salak saldırır, bir şey olur, ters hareket yapar ya. Buraya gel yolcu. Kızım gel. Sana saldırıyor mu? Bir elini uzat da bir koklasın seni. Baba. Kızım gel. İyi, sana bir şey yapmıyor. Kızım buraya gel. Kızım sen buraya gel. Sen buraya gel, sen canından olacaksın. Buraya gel. Gerizekalı. Sen buraya gel. Arkadaşlar şu köpek Duman çok saldırgan bir köpek. Hepimize sarıyor. Hepimize kitleniyor. Zincirini koparmış. Ben şantiye giremedim. <laughs> Bir babama dost canlısı ama babama da saldırdığı oldu. O yüzden şimdi babam onu bağlayacak. Güvenemiyoruz pezevenge. Yani sağa sola belli değil. Elini seviyorsun böyle. Sonra bir ısırma mısırma hareketleri var. Biraz güvenli değil yani. O yüzden babama bıraktık o işi. Sen gel burada canından olma gerizekalı sen. Baba bağla kaç sonra bak. Nereden çıkmış? Oğlum sen ölmek mi istiyorsun sen? Sen ölmeye bayılmak mı sandın? Hı? Salak. Bu ne lan? Sen mi içtin bunu? Ha? Sen alkole mi başladın sen? Sen şerefsizsin. Dur. Dur. Bana bak, yola da çıktığını görmeyeceğim senin. Yola da çıkma. Git içeri. İçeri gir. İçeri. Yürü içeri. İyi, şimdi güvendeyiz. Baba şu tahtaları da alsaydın ya. Takılıyor. Çok dengesiz bir köpek ya. Kaç kaç kaç. <laughs> Şey, İçeri giremedik. Yerler çamur arkadaşlar. Yağmur yağdığı için. Çamur olduğu için de çalışamıyoruz.
Şş, efendim.
Sen orada dur da. Ben şu müşürden bir oynayayım bakayım. Aha, kalkıyor mu kalkmıyor mu ona bak bakayım.
Tamam.
Kontak açık dursun.
Açıkla. Şu hararet e, çubuğu kalkmamış yolda gelirken. Gösterge bozulmuş olabilir. O yüzden onu kontrol edeceğiz.
Kalkan var mı?
Hayır.
Tamam, kapat bakalım.
Ne oldu?
Bir sorayım elektrikçiye bir.
Şalteri kapatıyorum. Hayvanları besleyelim.
Ya o sana bir şey soracağım. E, şarjını
Köpke. Buraya gel. Gel. Bu ne? Ne bu? Hanimiş? Arkadaşlar siyah köpeğimiz vardı. YouTube camiasında onu tanıyanlar. Adı Ateş'ti, hatırlarsınız. Ateş öldü. Yolda bir hızlı giden araba onu ezdi. O yüzden ateşimiz yok.
Gel. Afiyet. Ye. Hani miş guttişi. Gel buraya. Hani miş guttişi. Guttişi de guttişi. Hani mişini guttişi. Guttişi de guttişi. <laughs> Bir tane video var ya. Hani miş guttişi bir şey diyor. Ula bu bozuktur lo. <laughs> Bizim köpek de bozuk. Sus be! Ulan nereden fırlıyor bunlar? Bak kameraya çarptık ya. Çizildiyse senin yüzünden. Tamam geliyorum, sus. Al kız. Çok mu koydum acaba? Büyük olana kepekli veriyorum. O kepekli seviyor diyette. Çavdarlı pardon. Ekmek. Yiyin mi? He? Afiyet olsun. Al bismillah. Al bismillah. Şimdi işler bozuk olduğu için köpekler de ekmek yiyor abi. Kamera mı düşüyor lan? Bak şimdi bana mı havlıyor, ekmeğe mi havlıyor? Kuyrukta sallıyor, yanıma da gelmiyor. Anlamıyorum ki. Al. Gel. Isırma beni, tamam mı? Al. Gelme, yürü. Duman. Ekmek fırlattırma bana, buraya gel. Al sen bunu git.
Sana o kadar pahalı mama döküyorum, ekmek istiyor ya. Al oğlum, beni ısırma, tamam mı? Bak bak. Bakın bu köpeğe dün ekmek verdim. Hareketlere bak. Buraya gel. Düşürmüşsün bunu. Al onu git. Ne bu? Ben, ben yiyeyim mi? Gel ekmeği al. Buraya gel yolcu. Bak buna dün ekmek verdim. Ekmekleri gidip stokluyor, saklıyor bir yere. Şimdi bak sakladığı yeri göstereceğim size. Gel. Gel bunu da oraya götürelim. Sakladığın yere götürelim gel. Gel bunu da şeye koyalım, depoya. Şurada otların arasına burnuyla gömüyor. Gel senin deponu ben de biliyorum gel. Aç depoyu. Al. Depoya koy. <laughs> Şimdi yılan mılan çıkar. Şuraya otun altına koyuyor işte. Şimdi bunlara yemek verelim. Tasınız nerede kızlar? Tas yok. Hanimiş kuttişi? Kuttişi de muttişi. Keşke nargilemizi getirseydik ya. Bu sana göre bir şey değil. Tavukları da besleyelim. Yürü lan. Şu horoz da bana saldırıyor. Arkadaşlar bu şantiyedeki bütün hayvanlar bana saldırıyor. İçeri. Al lan. Akşama görüşürüz. Bu işleri sen yapacaksın artık. Tamam mı?
Baba ne oldu? Hanımişi guttişi. Munişi guttişi. Kudu. Ne bu ayakta? Nedenmiş?
Ya şu dinamoyu takarken diyor, kablolardan falan bir kopukluk var belki diyor.
Hı. Hı.
Ondan diyor.
Sen neyi bakmıyorsun? Kopukluğu buldun mu?
Bulmadım ya. Bulmadım da bakıyorum işte. Kopukluk buradan oradan da bakıyorum. Bağlantılarda bir sıkıntı yok.
Arabayı içeri almıyorum. Alayım mı?
Tamam ya.
Hay. Bak nasıl kilitleniyor ya. Kuyruk da sallamıyor. Çok kötü bakıyor bir de abi. Al canim. Canim. Kemik kemik. Yersin. Şurada bir patinaj. Babam örümcek adam gibi çalışıyor.
Bir de şunun kontağını aç bak bakalım. Bak bakalım şimdi.
Bakın bakın. Evet.
Kalkmadı mı?
Kalkmadı.
Bak açık dursun.
Ama hararet yoktur belki de. Kalkmıyor. Ulan amını terletti ya.
Yok değil mi?
Yok. Buraya gel. Gel. Ne oldu? Uyuz mu oldun? Gel buraya. Otur. Ne baba? Anlamadım.
Bak bak.
Yok.
Bakıyor musun?
Bakıyorum, açık şu an kontak. Evet. Ben köşeme geçeyim. Sen mamanı niye yemiyorsun? Para verdik. Gel ye, yoksa ben yiyeceğim. Yemiyor ya. Ye.
Osman abi. Alo Osman abi kolay gelsin. Ne yapıyorsun abi?
Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Abi ya hidrojen bantlamasını, şarjlamasını yaptırdık ya geçen gün.
Yorulduk be evlat.
Ee, şimdi hararet kalkmıyor. Ee, elektrik bir geliyor geri gidiyor.
<laughs> Bir geli bir gidiydi.
İfadesiyle de destekleniyor. Kız kardeş babasının sık sık "Arılar toprağın içinde çürümemeli" dediğini duyarmış. Duyduğuma göre yakında restore edeceklermiş. Yani
Çektiğim videoları izledim de nefes alışverişim çok gitmiş ya. Ya bu kamera var ya, hiçbir şey kayda almıyor, sadece benim nefes alışverişimi çekiyor herhalde. Babam buldu bu arada arızayı. Bakın kalktı. Ne?
Normal mi?
Normal. Şu an oynuyor, düştü. Kalktı.
Bak.
Düştü.
Düştü mü?
Kalktı.
Kalkık mı?
Kalkık. Neler söylettiriyorsun bana bana. <laughs> Bir iniyor bir kalkıyor. Babam bilerek mi söylettiriyor acaba? Dalga geçiyor. İndi.
Dur bak.
Ne yaparsın? Hangisiymiş? Ben de öğrenmiş olayım.
Şu.
Hı?
Şu şu.
Bu vızıltı mazot pomp otomatiği değil mi?
Evet. Şunu takayım bir. Bak bakayım git.
Tamam.
Oynuyor mu?
Oynamıyor, kalkık.
Yani düşüp kalkmıyor değil mi?
Yok, hep ka- ka- dimdik. Kalkık.
Düşerse haber ver.
Düşerse haber vereyim. Tamam arkadaşlar, bugünkü görevim bu. Yoğun bir çalışma içerisindeyim.
Şu an konsantreyiz.
Şimdi
Ne?
normal mi?
Normal.
Oynamıyor değil mi?
Oynama. Oynamay. İndi.
Kapat kontağı şimdi.
Kapattım.
Bir dakika.
Şalteri ne yapayım?
Bir dakika dur, kapat boşaltın. Aç bakayım şimdi.
Açtım.
Normal mi?
Normal.
Sorun yok değil mi?
Yok yani. Normal. Ne yapayım?
Bir dakika bekle ya.
Tamam, bekleyeyim.
Hangi sorun?
Babacım sorun düştü. Düştü. Kalktı. Düştü. İndi. Çık.
İndi mi?
Kalkık.
Şimdi?
Kalkık. İndi. İnip çıkıyor, inip çıkıyor, inip çıkıyor, inip çıkıyor.
Düşürdüm.
Kalkıp indi, kalkıp indi, kalkıp indi. Nasıl arkadaşlar? Görevimi layığıyla yerine getiriyorum.
Şimdi?
Kalktı. Kalk, kalkar gibi oluyor.
İniyor mu kalkıyor mu?
Ha, hepsini yapıyor. Kalktı.
Şimdi?
<laughs> Sen oradan bilerek bana hareket mi çekiyorsun?
Hayır ya ama ağzındayım onu.
Kalk, indi, kalktı, inip kalkıyor.
Tamam buradan ya.
Değişik hareketler. İndi.
Tamam. Tamam kapat.
Bana oradan hareket çekiyor da ben anlamadım zannettim ama. Bir insan hararet çubuğuyla da oğluna hareket çekmez ya. Ben gidiyorum. İstifa ediyorum.